Hoş geldiniz tekrar.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz diyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yani bir aile olduğumuz için ifade ediyorum.
Kaliteyi kurumunuza oturtun arkadaşlar.
Emre Hocama teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Rand ailesine teşekkür
Ama bütün ruhunu işine taşımak, yansıtmak gerçekten başarılı insanların, neden buradayım diye soran insanların ve kurumların bence en önemli özelliklerinden bir tanesi.